Selamun aleyküm arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz. Davarla gidiyoruz yavaş yavaş. Hava bugün yine çok sıcak. Yakıyor yine sıcak. Havada dönüp duruyor bazen. Ama yine de çok sıcak var yani. Her an yağmur da yağabilir akşama doğru. Akşam üzeri. Hani hava ne kapalı ne çok açık ama sıcak var. Yavaş yavaş keçilerle gidiyoruz biz de. Keçiler öyle geliyorlar buna yukarı. Şurada yukarıda tuz da var. Şurada orada tuz vereceğim bugün. Tuzlarını yaladıktan sonra devam edeceğiz. Yine çıkacağız yukarı doğru. Şimdi davarı duraklattım. Aşağısı şu şunların alt tarafında davar var. Onların gelmesini bekliyorum. Onlar da çıkmadılar bir türlü yukarı. Oradaki davarı bekliyorum. Onlar çıktı mı ben önden gidip tuzu vereceğim. Bunlar da şuradan beri gelecekler. Önden gidip tuzu ver, tuzu vermezsem sonra yanımda oldukları zaman veremiyorum. Bizim yumak da hemen girmiş oluyor daha sabahın köründe. Üstü su olmuş. Şşş. Şşt. Kız. Şşt. Gel buraya. Sen sabahın köründe suda ne işin var ya? Sen manyak mısın? Her gördüğü oluğu atlıyor ya. Oluş. Niye harladın? Ha? Tamam. Tamam. Ağzını kapat ağzını.
Şimdi beni gördüler mi koşa koşa gelecekler. Evet. Şuradan şuradan kaç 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 kaç. Gel. Evet arkadaşlar, tavşan çıkardılar bir tane. Şimdi onun peşinde dolanıyor ama kaybetti tavşanı. Önümüze fırladı tavşan. Şimdi onun peşinde koşuyor. Kokusunu aldı ama kendisini bulamadı. Nereye gitti? Hani? Buradan aşağı gitti, kokusunu aldı ama bulamıyor tavşanın nereye gittiğini. Hani? Koyma! Koyma!
O bir bükün dibine girmiştir. Bunlar bulamazlar onu artık. Ancak kokusundan giderse. Kokusundan bulursa. Şu çamın dibinden çıktı. Acaba yuvası mı var? Burada bir şey yok. Hmm. Şurada yatmış galiba. Evet. Bu çamın dibinden kalktı ya da bunun dibinden, orada yeri var. Orada yatmış galiba. Kim bilir nereye girdi. Ancak kokusundan bulurlarsa bulacaklar. Kokusundan da biraz zor bulurlar gibi geliyor. Kayboldular. Onlar da kayboldu. Tavşan da kayboldu. Köpekler nereye gittiyse. Buradaymış. Buldun mu? Şşt. Yok mu? <clears throat> Buraları dolanıyor. Demek ki buralara bir yere girdi. Hani? Yok mu? Yok mu? Ha? Nereye gitti? Bulamazsın, bulamazsın. O gitmiştir, gel. Yok mu? Galiba o tarafa açmış. Çünkü ona yukarı koklayarak gidiyor. Gitti mi? Gitmiş mi? Gel, bulamazsın, gel, bırak gel. Gel. <clears throat> Gel. beş dakika tavşan peşinde koştu, hemen harladı. Ben sana bırak diyorum, sen hala koşuyorsun ya.
Hava zaten sıcak. Sen tavşanı nereye yakalıyorsun? Tavşan uçtu gitti. Senin biraz daha büyümen lazım. Hemen harlıyorlar arkadaşlar. Havada aşırı bir sıcak var. beş dakika koştu. Çok fazla koşmadı. Ama nefes nefese kaldı. Evet arkadaşlar, bakın ne buldum. Mantar. Şuna baksanıza. Dev gibi. Ne mantarı bu? Gaş mantarı. Biz buna gaş mantarı diyoruz. Kocaman. Bakın üç tane. Şu çok güzelmiş. Şunları ben poşete koyayım. Ama bunlar sırtımda benim kırılır. Şu galiba kurtlu. Mu? Yoksa sadece kökü mü kurtlu? Sadece şurası kurtlu. Geri kalanı sağlam. Bakayım, belki olabilir başka. Görünürde bir şey yok. Sadece bunlar var. Elimden çok büyük. Elimden oldukça büyük bir mantar. Şunları belki birazdan çay yaparken ateşin içine koyarız, yeriz bunları. Şu iki küçüğü. Neyse, davar da gitti. Üç tane mantar, bir poşet. Kısa günün kârı. Belki şuralarda da olabilir.
Arasanız tarasanız bulamazsınız. Böyle karşınıza çıkabiliyor işte. Tavşanla başladık. Tavşanla başladık. Mantarla devam ediyoruz. Bakalım başka neler göreceğiz bugün. Davar da çok gitti. Bakın ben üç mantarı koparana kadar buraya çıkmışlar. Bildiğiniz koşa koşa gelmişler buraya. Tanımadılar galiba beni. Ne oldu lan? Beni de mi ısıracaksınız yoksa? Dur. Evet arkadaşlar, karşıda köpek var, bakayım görecekler mi onu? Hani? Nerede? Hani? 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 Ta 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 ta. Ta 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 ta. Mehmet Mehmet Mehmet. Hani? Hani? Mehmet. Hani? Ta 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 ta. Hani? Ha. Hı. Erkek gördü ama dişi bir türlü göremedi. Hani? Ta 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 ta. Aa, orada değil, orada. Yanlış yere gittiler. Hani? Hemen. Ya karşıya baksana. Hani?
Göremediler arkadaşlar bir türlü. Dişi göremedi. Dişi gitse, görse gitse erkek de gider. Ta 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 ta. Ha, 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 ha. Gel. O da hiç kımıldamadan yatıyor orada ya. Bir hareket etse. Hani. Yenice gördü. Hemen. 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 Sabahtan beri göremedi, yenice gördü. İnşallah bir şey demez büyük köpek. Dün de benimleydi o köpek. Bugün de burada. Diğer çoban arkadaşın köpeği o. Şimdi oluğa girer oraya gitmiş gene. Evet, kalktı. Dişi görmeden gitmiyor kesinlikle. İlla görecek. Aynı sabah tavşanda olduğu gibi. Evet arkadaşlar, yolumuza yılan çıktı. Küçük bir yılan. Gel. Aç aç aç. Gel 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 gel. Aç aç aç. Gel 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 gel. Aç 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 aç. Aç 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 aç. Aç aç. Ana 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 ana. Gel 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 gel. Nasıl tepki veriyor arkadaşlar? Aç aç aç. Aha lan aha lan aha. Aç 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 aç. Lan aha lan aha lan. Şşt, aha. Lan aha lan salak önünde. Lan lan. Lan. Şşt. Elleme elleme. Bak burada bak bak bak. Bak bak. Şşt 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 şşt. Ha burada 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 burada. Bak bak. Hadi hadi. Şşt şşt.
Şşt. Bu küçük bir yılan. Öyle çok büyük bir şey değil. Ama saldırıya geçecek gibi yani. Saldıracak gibi böyle kafa kaldırıyor. Yani kobra gibi. Bakın. Demek ki yılanlar çıktı artık ortaya. Şu an hiçbiri yanaşamıyor korkudan. <laughs> Tamam hadi gel. Hadi bırak. Bırak gitsin hadi bırak. Elleme hadi bırak. Bırak gitsin. Lan elleme, korkuyorsun zaten. Bırak gitsin bırak. Bırak elleme. Şimdi arkadaşlar bunlar daha çocuk olduğu için hani acemiler bilmiyorlar neyin ne olduğunu. O yüzden hani alışıyorlar böyle. Gö- göre göre alışacaklar. Yani amacım bunu öldürtmek falan şey değil yani. Zaten şuraya girer o şimdi. Şuradaki taşlığın içine. Yani buradaki yılanın bana bir zararı yok. Evin yanında olsa falan neyse öldürülür, öldürülür de. Buradaki yılanın bana bir şeyi yok, zararı yok. Zaten bu büyük ihtimalle zehirsiz bir yılan. Yavru. Küçük yani. Tamam bırak. Bırak lan. Şşt. <laughs> Eldivenden bile korkuyor ya. Tamam bırak hadi bırak. Hadi gitsin bırak elleme hadi. Şşt git hadi. Hadi git. Hadi git. Hadi. Nasıl kafayı kaldırıyor. Tutarım seni elimde de korkuyorum senden. <laughs> Neyse bırak. Bırak hadi gel. Haydi bırak elleme gitsin. Şşt. Hem korkuyormuş abi, eldivenden bile korkuyor. Hadi davar gitti davar. Hadi git. Şöyle atayım seni de git hadi. Hadi git o yana yürü. Yürü git. Bırak elleme. Bırak gitsin bırak. Bırak elleme. Şşt.
O yerini buldu arkadaşlar. Tamam onun işi. Haydi. Hadi gel. Tamam bırak gitti gitti gel. Gel. Normalde yılandan korkarım ama bu küçük yılan. Öyle büyük değil. Korkutucu değil yani. Tabii biraz büyüse korkarız. Korkutucu bir şey olur. Bugün ama bayağı macera yaşadık ha. Sabah tavşan çıktı. Öğle sonu arı kaçırdık. Oğul yani. Oğul çıkmış. Arının oğlu deriz, deriz biz ona. Yavru yani. O geçti üstü, üstümüzden. Eğer bir yere dursaydı, konsaydı yakalanırdı, tutulurdu. <clears throat> Akşam üzeri de önümüze yılan. Önümüzü yılan kesti yani. Zaten ellemedim. Bana herhangi bir zararı yok. Öldürmeye de gerek yok. Hani yaşam alanında olsa öldürürsün. Zararlı olabilir. İyi ki otururken falan denk gelmiyoruz. Çayır çimene oturuyoruz öyle. Yukarıdan aşağı yanımıza gelse demek ki. Neyse. Gitti artık. Yapacak bir şey yok. Şöyle dişi bir köpek arkadaşlar. Gel. Tamam. Tamam dur. Seni, senden korkuyorum ben. Senin gözlerin çok tuhaf bakıyor. Dur dur tamam. Git hadi. Gelme. Sıcakta çıkmıyor arkadaşlar bu köpek dışarı. Hava serinleyince çıkıyor böyle. Dün benim davarla beraberdi. Bugün de burada kalmış gene. Benim köpekler sekiz aylık olmasına rağmen aşağı yukarı yani onun boyuna yaklaşmış. Güzel. Köpek ilk geldiğinde bitikti arkadaşlar. Yani çok zayıftı. Şimdi toparlamış kendini. Güzel olmuş. Şşş, şşş. Bak ısırır. Manyaklar.
Hadi iç suyunu, hadi hadi hadi. Şşş. Haydi gideceğiz. Gel. Gel gel gel. Şşt. Köpek nasıl nasıl arkadaşlar? Oldu. Şşt. Hır. Her an ısıracakmış gibi geliyor bana. Hay. Hı, hı. Şşt. Ya suyunu içsene işte. Geç. Şşt. Şşt. Evet arkadaşlar. Akşam da olmak üzere zaten. Videoyu burada bitirelim. Davar da suyunu içsin. Yavaş yavaş şuradan beri yola girmeden alttan beri devam edeceğiz. Videoyu ben de burada kapatayım. Kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Hemen sağ alt köşeden abone ol butonundan abone olabilirsiniz. Herkese iyi akşamlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.